Ben canlı yayında gitarımla bir şarkı çalıyorum, bilindik bir şarkı. Telefondaki yarışmacımız da o şarkının devamını getiriyor. Eğer biraz bile getirirse nakaratından birkaç cümle bile, birkaç kelime bile söylese kabulümüz, hemen nostaljik görünümlü radyomuzu armağan edeceğiz. Ama ve lakin bu yarışmaya katılmak için lütfen bizi hemen aramayın. Çünkü programımızın ikinci bölümünde gerçekleştireceğiz bu yarışmayı. Ve yarışmaya katılmak için de bir şifremiz var. O şifreyi de ilerleyen dakikalarda anons aralarımızda vereceğiz. Aman kaçırmayın. Bu şifre olmadan yarışmamıza katılamıyorsunuz çünkü. Hareketli bir şarkıyla başlıyoruz bugün. Ece Mumay'dan Peri.
Dokunma bana dedi, sakın ola sormadım. Sebebi neydi?